Bu hayvanlar açlıktan telef oluyorlar. Yetkililer gelip çare bulmasa hepsi telef olup gidiyorlar. Her yerde telefon açtım, her yerde telefon ettim. Hiç kimse gelip de bir şey yapmadı. 20 tane kediyi ben tek başına bakamıyorum. Burası Sarıyayla köyü merkez, bütün köylüler kar nedeniyle göçüp Sason'a gittiler. Bu hayvanlar burada kaldı. Hepsi telef oluyorlar. Ne yaptımsa kimse bir yetkili gelip de şey etmedi. Bakın bu hayvanlar hepsi hasta. Bu hayvanlar hepsi hasta. Hepsi telef olup gidiyorlar. Yazık oluyor. Günde 5-10 tane ekmek yetmiyor. Bu hayvanlara yazık. Bir çare, yetkililer bir çare baksınlar. Teşekkür ediyorum. Yetkililer bir an önce bir çare bulsunlar. Yoksa bu hayvanlar hepsi telef olup gidiyorlar.